Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta geçen hafta yaptığımız Dali serisinin ikinci videosuyla beraberiz. Bu videoyu izlemeden önce tuz seramiği nasıl yapılır videomuzu izlemeniz gerekebilir. Bu hafta tuz seramiği ile Salvador Dali'nin bir eserini yapacağız. Siz hamurunuzu yoğura dururken biz de sizlere Dali'nin bu eserinin hikayesinden biraz bahsetmek isteriz. Salvador Dali bir akşam yemeğinde eriyen peynirlere bakmış. Zamanın da tıpkı bu peynirler gibi akıp gittiğini düşünmüş. Öyleyse peynir gibi akıp giden saatler çizebilirmiş. Öyle düşünüp aynı resimde yumuşak saatlerin yanına sert saatler de eklemiş. Zaman geçtikçe yok olacak şeylerle her zaman kalacak olanları bir arada anlatmak istemiş. Biz de bugün Salvador Dali'nin akıp giden saatlerini hamurla yapacağız. Salvador Dali resimlerinde hayvanları da kullanmış. Tahmin edersiniz ki resimlerinde hayvanlar herkesin gördüğü, düşündüğü, çizdiği türden değilmiş. Leylek bacaklı filler, kuğular, karınca sürüleri, çekirgeler, sinek bulutları, ateş taşıyan zürafalar. Aslında karınca, çekirge gibi hayvanlardan çok korkarmış Salvador Dali. Ama Salvador Dali'ye göre sinekler bilge perilermiş. Bu bilge periler Salvador Dali'nin anten gibi uzanan bıyıklarına konup ona dünyanın sınırlarını fısıldamaları için Salvador Dali bıyıklarına bal ya da kayısı marmeladı sürermiş.
Salvador Dali resimlerinde yemekleri de çok kullanırmış. Kim demiş resme yemek koyamazsın diye? Salvador Dali'nin resimlerinde sadece peynirler değil, kirazlar, jambonlar, haşlanmış fasulyeler, yumurtalar ve ekmekler de resimlerinde yer alırmış. Bir gün Dali Müzesi'ne gidersen eğer, duvarları süsleyen tam bin iki yüz ekmeği ve onu gören herkesi şaşırtan dev yumurtaları belki fark edebilirsin.
Salvador Dali yaptıklarıyla herkesi etkilerken onu da derinden etkileyen bir olay olmuş. Japonya'ya atom bombası atılmış. Atom, yani her şeyi oluşturan görünmez parçacıklar onun aklını başından almış. Parçacıklardan oluşan resimlerini işte o zamanlar yapmış. Ve Salvador Dali hayatının sonlarına doğru şöyle bir uzun cümle kullanmış. altı yaşındayken aşçı olmak istiyordum. yedi yaşındaki hayalim Napolyon olmaktı. Daha sonra tek dileğim vardı. Salvador Dali olmak. Salvador Dali olduğum için her sabah gözlerimi büyük bir sevinçle açtım. Herkes deli olduğumu düşündü. Oysa ben buna hiç aldırmadım. Çünkü bir deli ile aramdaki tek fark ben deli değildim. Hikayemizi burada sonlandırırken işte Salvador Dali saatimiz de bitti. Şimdi bunu keyifle Salvador Dali tarzıyla boyayacağız.
Bir sonraki videomuzda yeni bir sanatçı hikayesiyle görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese sağlık ve sanat dolu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.